Hocam sevgili Aykut bakalım neler konuşacaklar dedi. Ee, ben de onu düşünüyorum. Neler konuşsak acaba, ne konuşabiliriz diye. Bir gol var. Şöyle söyleyeyim. E, maçta bir tane isabetli şut var. E, Beşiktaş'ın iki şutu vardı. İsabeti yoktu. Kendi kalesine gönderilen bir topla bir sıfır öne geçti. Konya'nın da bir şutu vardı. O da isabetli olan. E, iki takım rakip ceza sahasına iki takım toplamda sekiz kere girmiş. İki takım birbirlerinin ceza sahasına. Ritmi düşük, futbol kalitesi vasatı aşmayan bir kırk beş dakikaydı. Ne söyleyebiliriz biz bu kırk beş dakikaya ilişkin?
Ben biraz futbolun dışına çıkacağım. Şöyle çıkacağım. <clears throat> Şimdi iki tane maç izliyoruz dikkatle. Bu arada işte Adana Demirspor maçı var, bilmem ne var filan. Onlara da bakıyoruz. İkincilik. Hocam Fenerbahçe maçında, Fenerbahçe maçında öyle bir tempo var ki e, Rize'de boş takım değil mesela.
Sakarya Eyüp var.
Fenerbahçe Beşiktaş değil. Rize'de Konya değil. Öyle bir maç yani söyleyeyim. Hocam tuvalete gidecektim. Ufak ihtiyacım vardı. Fenerbahçe maçında bırakamadım. Ve şu on beş dakikalık yayına o zaman öyle girdim. Ama bu Beşiktaş-Konya maçında gittim filan geldim, gol oldu. Yani kaçırmış, kaçırdığım bir şey yok. Zaten kendi kalesine atılmış. Hocam iki maç arasında o kadar büyük fark var ki. Yani Fenerbahçe'yi seyrederken gözlerimin pası silindi. Uzun zamandır görmedim öyle futbol. Yani Türkiye'de de geçen sene bir Galatasaray falan oynadı bazı ama bu, bu Fenerbahçe müthiş oynadı bu maçı. Yani şimdi tabii şunu istiyorum seyirci olarak. Ben bir seyirciyim. Haftaya Fenerbahçe maçını seyredeyim, oynasınlar diye. Ben çünkü iyi futbolu seyretmek istiyorum abi. Böyle kabız futbol istemiyorum. Yani ilk yarı Beşiktaş-Konya maçı, Konya Beşiktaş maçı. Çay içtik, kahve içtik, çene yaptık, güldük. Başka şeyler konuştuk. Maçı seyretmedik ki, maçta bir şey yok. E sen böyle oynarsan, o da öyle oynarsa, e kusura bakmayın abi. Yani şu gözüküyor hoca, tahmin ediyorum. Sanki böyle kaçıncı haftadayız biz?
yedi.
Yedi. Hocam bir sanki on ikinci haftadan sonra tamamen ayrılma olur gibime geliyor. Böyle giderse. Bir tek Adana Demirspor Fener'le Galatasaray'ın peşinden gelebilir. Böyle giderse. Bu Beşiktaş falan gelemez. Onu söyleyeyim. Diğerleri hiç gelemezler. Yani böyle birlikte olmaz abi. Çünkü arada çok büyük fark var artık. Yani iki takım kopacak, bir de Adana Demirspor mu gelecek? Yani kötü bir olay. İyi bir olay değil. Renkli değil ama bakıyorum çok fark var hocam ya. Şimdi Fenerbahçe'nin oynadığı oyuna bakıyorum, çok üst düzey. Yani Türkiye Ligi'nin üzerinde bir top oynadı bugün. Çok üst düzey. Yani ben dışarıdan gelsem yurt dışından nereden geldi lan bu takım derim. Çok üst düzey oynadı. Ki Rize de kötü takım değil yani.
Değil, değil.
Mesela Konya değil Rize, onu söyleyeyim.
Son beş maçı
Direnmek istedi ama direnemedi.
üç galibiyet, iki beraberlikti.
Bak, bak. Fenerbahçe dün ilk yarıdaki hakeme ve VAR'a rağmen kazandı. Bak bu lafı söylüyorum. İlk yarıdaki hakeme ve özellikle VAR'a rağmen maç kazandı. Yani bu gece Fenerbahçe hakemi, daha doğrusu VAR'ı yendi. Bak ne söylüyorum. Çünkü o arada bir gol yeseler veya bir şey olsa işin rengi değişebilir psikolojik olarak. Sinirleneceksin, oyuncu atılacak filan. Bak şimdi nereden nereye geliyorum hocam. Sonra da ya işte oyuncu atıldı kardeşim filan olacak. Yapmayın. Yapmayın, oynamayın. Oynamayın ama ben tabii oynamayana değil oynatana bakıyorum hocam. Kimler oynatıyor arkadan onu bilmiyorum tabii.
Hocam Konyaspor'un ofansif etkinliği çok sınırlı.
Nereden nereye geliyorum ben?
Ee, şuraya bak.
Nerede görüyor musun? Ben göremiyorum.
Yani ısı haritası her şeyi anlatıyor. Beşiktaş kendi sağ kanadından, o Rashica'nın tarafından, Rozier Rashica tarafından gelmeye çalışmış. Onlar da sadece sağ kanattan ceza sahasına girebilmişler biraz.
Evet.
Ee, ne bileyim, garip bir şey var. Az önce içeride de konuşuyorduk. Beşiktaş takımı sağdan soldan orta yapıyor. Pas değil ama. Orta yapıyor Aboubakar'a. Ya Aboubakar hani öyle merkez santrfor falan bir adam değil ki. Gezgin, gezici, gezen böyle. Topu alan, topla birlikte delici.
Nereden biliyorsun Aboubakar attıklarını? Belki başkalarına atıyorlar.
Ya kime atıyor bilmiyorum.
Atmıyorlar, dolduruyorlar.
Zaten hepsini stoper.
Atmıyorlar, dolduruyorlar topu.
Stoperler karşılıyor zaten hepsini.
Tabii.
Hepsini karşılıyor. Şey maçı da böyleydi. Adana Demir maçı da hatta öyle Adana Demirsporlu bir oyuncu öyle açıklama yaptı. Yani şişiriyorlardı topu, biliyorduk. İleriden şişiriyorlar, yandan şişiriyorlar falan dedi.
Beşiktaş'ın bir oyunu var mı görüyor musun?
İşte bu var.
Bu oyun değil ki. Bu oyun değil. Yani şahsi de oyuncuları var arada ama bunu oynamaması lazım. Beşiktaş'ın daha farklı, bu kadroyla daha farklı oynaması lazım. Eğer oynayamıyorsa ya futbolcularda bir şey var ya tek tek adam futbolcuların arasında bir şey var ama bir şey var. Bak ne söylüyor.
Yedek kulübesini bir gösterdi. Yedek kulübesi de çok mutsuz. Suratlarından düşen bin parça. Oynamadıkları için mi? Yoksa başka sebepler mi var onun için mi? Hocam bir tuhaflık var Beşiktaş takımında.
Ha, hafta içinde Adana Demirspor yenilgisi mutlaka mental anlamda olumsuz etkilemiştir takımı.
Abi Adana Demirspor'a dört iki yenildiklerine şükretsinler. O kaleciye şükretsinler. Adana Demirspor kalecisine. Maç yedi olurdu abi. Çok net olurdu. Çünkü rahat oynarsan o pozisyonları yaparsın. dört iki olunca tedirginlik başladı. Ne maçlar var. İşte en basiti şey maçı işte. Hatay Trabzon maçı.
Evet.
iki gol üç iki. Yani futbolda olmayan bir şey yok ki. Kalecinin ukalalığı maçı nereye getirdi? Yani dua etsinler o kaleciye Beşiktaş.
Bak iki vuruşu az önce ekrandaydı Beşiktaş'ın. Kaleye bulan şutu yok. Görüyor musun? Şut sıfır. Şey, e, isabetli şut sıfır.
Zaten kendi kalesine atmışlar, ben görmedim.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Seyredeceğiz abi. İkinci yarı inşallah hareketlenir diyelim.
Yani e, kenarda aslında Ghezzal gibi, Cenk Tosun gibi ne bileyim oyuncular var.
Abi şu ana kadar Ghezzal da doğru dürüst bir şey olmadı.
Oxlade-Chamberlain var ama hazır değiller.
Ghezzal oynamadı bir şey.
Hazır.
Cenk Tosun yok.
Hocam şöyle e, yani oyuncular hazır değil ki. Gelenler de hazır değil. Oxlade-Chamberlain. E hazır değil. Maç eksiği fazla. Sezon başı kampı yememiş.
E tamam da ne zaman oynatacaksın? Ya ilk yarının yarısı geldi. İlk yarının yarısı geldi. Ne zaman oynatacaksın abi? Bir de milli maç araları var. O da yardım ediyor takımlara. Hani bir on beş gün etmiyor da onun arkasına saklanıyorlar. E ne zaman abi?
Hı hı.
Lig bitiyor. Yani üç dört hafta daha böyle giderse Beşiktaş ve Galatasaray, Fenerbahçe ne yapacaklar sonra? Başkan şey diyor, playoff oynasın diyor. Bu sene oynayalım ben razıyım diyor. O da oradan kurtarmaya çalışıyor. Hiç olmazsa playoff'ta oynarız hani üç beş kuruş para da gelir. Kopmamış oluruz filan diyor. Aslında bir başkanın söyleyemeyeceği bir iş, söylemeyeceği bir iş. Bence teknik olarak. Evet.
Bakıyorum.
Konuşacak bir şey bulamıyoruz değil mi? Ne konuşalım?
Vallahi he, demin o şutları getirdiler dışarı giden. Out'a giden iki şut. İsabetli şut yok. Gol var da yok.
Aklımda kalan hiçbir şey yok.
Vallahi yok ya.
Hani ya şu pozisyon bak, ha vallahi iyiydi be.
Yani
Şöyle bu da iyiydi, bravo. Hani o kaçtı, o tuttu. O takla attı filan.
şey bile yok ya. Yani böyle sertlik bilmem ne, böyle kavga ettiler. Şöyle oldu bilmem ne oldu. Hakem şunu dedi, bu böyle yaptı.
He.
Öyle bir şey de yok.
Yok, hiçbir şey yok.
İlk kırk beş dakikayı seyretmeyen bir şey kaybetmedi. Ama dileyelim ikinci kırk beş dakikada görüntü değişsin. Bizler de size daha keyifli bir maç nakledebilelim.
Ama şu var, ama şu var. Ama şu var, bazı insanların biliyorsun uyku sorunu var. Eğer uyku sorununuz varsa ve ilk yarıdaki gibi oynarlarsa televizyonu açın seyredin, altmışıncı dakikada uyursunuz.
Eskiden rahmetli Adile Naşit'te uykudan önce vardı çocuklar için.
Evet.
<laughs> O misal diyorsun.
Yani ikinci yarıda böyle olursa Allah muhafaza altmışta uyursunuz.
Valla ee,
Uykusuzluk çekenler varsa.
Adana Demirspor bir sıfırdı. Öyle değil mi ilk, ilk yarı? Ee, orada da şey Balotelli gol attı.
Balotelli sahneye çıkmış.
Sahneye çıktı. Ee, yani bakalım belki ikinci yarıda. Şimdi bu gol e, bir kere Beşiktaş adına soyunma odasına girerken e, kaydedilen gol çok büyük bir avantaj. Evet. Böyle bir ilk yarıdan sonra. O kesin. Bir moral olur. Belki içeride de bir müdahaleyle oyuna ve oyunculara e, işin rengi değişebilir.
İnşallah.
Öte yanda Konyaspor, Tümosan Konyaspor adına da ilk yarıda ofansif anlamda hiç etkinlik yoktu. E, yani nerede eski Konya falan hiç değil ya.
Konya takımının da ağa gitmiş, vağa kalmış abi. Nasıl bir iş ya?
Hiç.
Ağa gitmiş, vağa kalmış abi.
Hiç. Ya ayağın, ayaklarında bazen ağırlık takarsın da hani iyi zıplayayım diye.
Nasıl bir Konya? Nasıl bir Konya?
Bunlar ağırlıkla koşuyormuş gibi ya.
Çatır çutur oynuyorlardı.
Duruyor, oraya dönüyor falan, tekrar buraya dönüyor. Kendi etrafına dönüyor, geriye pas atıyor ya rakip sahadan falan.
Dört defa filan kaleciye döndüler kırk beş metreden. Dört defa filan en az gördüm.
Yani
İnanamıyorum, o top kırk beş metreye zaten gelirken kaptırıyorsunuz. Niye kırk beş metre geriye veriyorsunuz kaleye? Hani çok çabuk öbür sahaya geçerseniz verin de. Topu veriyorsunuz kaleciye, tekrar kırk beş metreye gelene kadar beş defa top kaptırdınız, altı defa. Nasıl bir zihniyet, nasıl bir teknik adam? Nasıl bir anlayış bilmiyorum abi.
geçen yıldan bu yana bilemiyorum. Konyaspor takımı gerçi şu anda e, dokuz puanda e, iki galibiyet, üç beraberlik, bir yenilgi almış ama şu görüntü de hani ligimizin ne durumda olduğunun göstergesi bence.
Evet. Evet.
Şu dokuz puan.
E zaten öyle. Hocam. Aksini söylemiyoruz ki.
Evet.
Çok iyi iki tane var. İki buçuk var bir tane. Sonra diğerleri var. Sonra da çok kötüler var. Alt taraf çöp.
Ee, ilk yarının sonunda bir beş takım falan ayrılır bir miktar. Büyük ihtimalle ikisi de ayrılır ama evet.
Yukarıda mı?
iki, üç, yani iki, üç, ee, ortada bir böyle üç, iki üç tane öyle ve alçağa düşmemeye çalışanlar hocam.
Sen iyi niyetlisin. Ha öyle olur. iki üç beş, iki üç beş. Şeyler öyle konuşuyor ya. Göçmenler. iki üç beş olabilir. Bakacağız abi.
Ya bu görüntü ona işaret ediyor ama belki hani biraz daha zaman gerekir diyelim. Birkaç hafta daha bekleyelim.
Devre arasını filan.
Birkaç hafta daha bekleyelim hocam.
Bir iki milli maç daha koysunlar.
Ama e, yani ligimizin görüntüsü bu sezon Yayın ihalesi var. yirmi tane takım var. Hani yirmi tane takımın görüntüsü şu. Playoff, playout, şu, bu. Bilmiyorum ne olacak. Fakat şu oyuncular, şu oyuncu yapısı, bu teknik adam yapısı, bu oyun yapısıyla pek e, umut vaat etmiyor bu
Görüntülerle maçları köpürtemiyorlar.
yayın ihalesi de.
Görüntülerle maçları köpürtemiyorlar. Zaten seyircin yok. İki tane, üç tane seyircin doluyor stat.
Ya bu Konya stadı falan doluyordu ama bu oyunla dolduramazsın.
Boş.
Nasıl gel, niye gelsin ki adam?
Boş. E Trabzon'a bak boş, Konya'ya bak boş. Bak. Adana Beşiktaş maçında iyiydi.
Adana Demir'de bile boşluk var bugün.
Adana Demirspor seyircisi o zaman olmaz abi, pardon.
Belki o da ekonomik durumlar falan mı bilmiyorum ki.
Yok abi, gel abi.
Hani bir haftada iki maç.
Orada başkana gitseniz bir şeyler yaparlar abi. Niye öyle ya?
O doğru söylüyorsun.
Ya başkanlar isteseler hayır demez ki.
Bir de çok şey olacağını zannetmiyorum. Hani kombinelerin çok yüksek olduğunu da zannetmiyorum.
Evet.
Aşağıya baksana hocam. Lider, yani lig liderinin puanı yirmi bir, son sıradakinin bir.
<laughs>
yedi haftada yirmi puan fark olmuş.
Evet.
Necip ısınıyor. Onur ısınıyor Beşiktaş'ta. Görebildiğim kadarıyla. Konyaspor'da da oyuna girecekmiş gibi ısınanlar var. Bakalım e, değişiklikler olacak mı? Nasıl müdahale olacak iki teknik adamdan? İkinci yarıda daha keyifli bir maç olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Sözü önce skorboarda bırakalım. Ardından doksan artı birde hem Fenerbahçe maçını hem de bu karşılaşmayı değerlendireceğiz efendim. Pozisyonlarla birlikte ilginç hakem pozisyonları var.